Buyurun.
Özgür Özel seni, Cem Küçük'ü falan hedef gösterdi. Yani bu Özgür Özel'in ilk huyu değil.
Cem'e çok özel olarak üstüne gitmiş yani.
Abi e, Nuray Başaran da vardı. Onu da hedef göstermiş. Ve çok enteresan şeyler olmuş.
Evet.
Onu birazdan anlatacağım.
Evet.
Şimdi gösteriyor, hedef gösteriyor ama bu hani bir tane korkutucu bir sesi var ya, hani televizyonlara çıktığında mutlak surette tavsiye ediyorum. Çocukları uzak tutalım o işten. Ali Mahir Başarır'ın sesinden bahsediyorum.
Evet. Evet. Evet.
Dün mecliste tartışmalar oluyor. Ya arkadaş, siz demokrasiden bahsediyorsunuz, basın özgürlüğünden bahsediyorsunuz, insan haklarından bahsediyorsunuz, ediyorsunuz da ediyorsunuz. Yani meclisteki bir tartışmada Zafer Şahin'in, Cem Küçük'ün adını anmanın ne anlamı var?
Anlamadığım konu, siz savcı gibi niye davranıyorsunuz? Siz T G R T'deki neydi o Cem Küçük gibi niye davranıyorsunuz? Siz Zafer Şahin gibi niye davranıyorsunuz? Yapmayın. Siz bir siyasetçisiniz. Siz bir grup başkan vekilisiniz. Bir iftiraya ortak olmayın. İnancınız varsa günaha girmeyin. Siz bu insanlar gibi davranmayın lütfen. Dosyada gizlilik kararı var. Biliyorum diyorsun. Daha dün otuz yedi tane avukatın cezaevine gittiğini görüyorsunuz. Cezaevine kuşlar mı varsa gelip haber veriyor. Dosyayı size mi haber veriyor? Ben merak ediyorum. Diyorsun ki dosyadaki görüntüleri, resimleri şunu biliyor musun? Bilmiyorum da siz nasıl biliyorsunuz? Bilmiyorum diyorum zaten. Siz nereden biliyorsunuz? Yapmayın, yapmayın. Bir kez daha söylüyorum. Sosyal medya trolleri gibi, Cem Küçük gibi, Nedim Şener gibi, Zafer Şahin gibi davranamazsınız. Burası Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Şimdi bu gazetecilerin hepsi toplumun önünde ve diyor ki inancınız varsa yapmayın. Yani Cem Küçük, Nedim Şener, Zafer Şahin inançsız mı? Bu bir. İkincisi, ne yapmışlar mesela Zafer Şahin, mesela Nedim Şener bugün ne yapmış bak. Bugün, bugün ya, bugün. Köşe yazmasın mı arkadaş? Fikrini beyan etmesin mi? Gaffar Yakınca ekranda yorum yapıyor, yazı yazıyor. Bunu yapmasın mı? Mesleğini mi bıraksın abi?
Valla dünyanın bütün bilim insanları, Amerikalılar, Çinliler, Ruslar, Avrupalılar, Türk bilim insanlarını da koy. Hepsi bir araya gelse Ali Mahir gibi bir tipi sıfırdan imal edemez. Yani gidip dünyanın her yerinden çer çöp toplasalar, necaset toplasalar, bir araya getirseler şu tıynette bir adam çıkartamazlar. Zor. Zor yani. Bu bozulma, bu çürüme nerede oluşmuş bilmiyorum. Ben yani mide bulandırıcı bir beyanat, öyle söyleyeyim. Gerçekten mide bulandırıcı.